Hadi dayan biraz daha kızım, hadi.
Neyin? Tamam kızım, alacağız, ne yapalım? Biraz dayan, tamam mı?
Az kaldı.
Ne yastık ne de halıydı. Eylül'ün üzerindeki kızlarını korumak isteyen anne babasından başkası değildi. İki büyük deprem Adıyaman'da yüzlerce aileyi parçaladı. Malazgirt Mahallesi bin yetmiş bir sokaktaki binanın beşinci katında yaşıyordu Bali ailesi. Birçok kişi gibi onlar da uykuda yakalandı depreme. Gümüşhane'den gelen itfaiye ekibi koştu yardımlarına. Arama kurtarma çalışmaları sırasında on yaşındaki Eylül İklim Bali'nin sesi duyuldu.
İlk gittiğimizde üç bina yan yanaydı ama biz ses aldığımız yer e, yanlış hatırlamıyoruz, beş altı katlı olabilir. En alt kattan ses geliyor. Eylül'ün sesini o bölgede herkes duyuyor. Yani ses verdiğimizde Eylül buradayım diye bağırıyordu. Çalışmalarımıza başladık. Yani çalışmalarımızda nasıl diyeyim sana, yola indik. Ama Eylül'den bir emare yok. Yani bir elbise bir şey yok. Tekrar sesleniyoruz. Orada Mustafa Müdürüm bir de dedi üstten bağıralım da bakalım nereden geliyor diye. Mustafa Müdürüm üste çıktı. Oradan seslendi. Tam tabakanın altında. Ses oradan geldi.
Çalışmalar sesin geldiği bölgede yoğunlaştı. İlk kaldırdıkları enkazın ardından Eylül'ün gözlerini gördüler.
Hemen ekiplerimiz, itfaiye ekiplerimizle beraber oraya çıktık. Başladık çalışmalarımıza. Çocuğun yüzüne gelmemeye şekilde ayarladık. Enkazı ilk parçasını açtık. Çocuğumuzun yüzünü gördük. Zaten orada o mutluluğu, onun o gözlerinin parıltısını gördüğümüz zaman ekip olarak bir duygusal an yaşadık. Ama önceliğimiz onu oradan çıkartmaktı.
Enkazda ilerledikçe acı tablo ortaya çıktı. O sevinç yerini hüzne bıraktı. Eylül yıkıntıların arasında yalnız değildi. Yanında anne ve babasının cansız bedenleri de vardı.
Çalışmalara başladık. Tabii bu çok duygusal bir an. Ee, biz ilk başta hani yastık veya işte halı diye düşündüğümüz şey e, annesiymiş. Annesi Eylül'ün üstüne atlamış. Deprem olduğunda direkt Eylül'ün üstüne atlayarak onu kurtarmak için çabalamış. Babası da Eylül'le annesinin üstüne atlamış. Tabii bu kazı çalışmaları başladıkça tabii Eylül'ün bundan etkilenmemesi için işte çalışma yapıyoruz. Yüzünü örteceğiz dedik.
Önce annesinin cenazesi çıkarıldı, otuz saatlik çalışmanın ardından da Eylül sağ kurtarıldı enkazdan.
Çalışmalarımızı hızlı bir şekilde yaptık, özverili bir şekilde, yorulma nedir bilmeden hızlı bir şekilde ilk önce Eylül'ün annesini çıkartmak zorundaydık. Çünkü Eylül'ün annesi direkt Eylül'ün üstünde olduğu için onu almak zorundaydık. Onu aldık. Peşine babasını göstermeden Eylül'ü çıkarttık.
Ambulansla hastaneye kaldırılırken anne ve babası son yolculuğuna uğurlandı. Geride birbirine karışan duygular kaldı.